Leyla!
Bir yol var, bir yol, bir tek doğrum bildim.
Evet.
Bize giden benimle geldin. Neden niye diye sorma, zaten ben hep senleydim. Hadi gel bana, hadi
Ama bunu senin yapmayacağını o kadar iyi biliyorum ki Leyla.
Neden?
Sen benimsin, neden bu kadar güzelsin? Taktım aklım sen çok özelsin.
Ne aldım diye düşünüyorsun? Evet.
Sen benimsin, neden
Birincisi zaten sana daha çok yakışacak.
Taktım aklımı sana, çok özelsin.
Çünkü ben yabancıyım.
Ben belki de o kadar sana benzemiyorumdur Aziz.
Hı?
Tek sende
Bir kadının en güçlü silahı ayakkabısı mı ya?
Hayır. Onu çalışacak zekasıdır diyor. Sadece işbirliğimizin.
Bilmem. Buna sen karar vereceksin.
Hadi gel bana, hadi ol benim.